Ulan sizin ben.
Vay vay vay. Bakın burada kimler varmış. Hatırladı mı lan beni?
Vallahi birine benzeteceğim ama. Ha. Lan ben sizi daha önce bayağı bir benzetmiştim değil mi?
Kes lan kes. Devran döndü. Artık elimizdesin. Seni döve döve başkasına benzeteceğiz. Sana ameliyatsız estetik yapacağım. Adını bile hatırlamayacaksın.
Vay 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 vay. Küçük adamdan büyük laflar. Konuşun konuşun. Aferin size, böyle konuşun. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Git iki tane çay söyle, otur karşıma beraber konuşalım. Sadede gelin beyler, sadede. Ah şöyle, şimdi oldu.
Dalın!
Dur dur dur. Dur bir şey söyleyeceğim.
Ne o, yalvaracak mısın yoksa? Geçti.
Yok yok yalvarmayacağım. Şimdi siz benim doğal olarak kafama falan vuracaksınız. Ben buradan çıkınca hiçbirinizi hatırlamayacağım değil mi? O yüzden kim nasıl sakat kalmak istiyorsa bana söylesin. Sonrasında neden sormadın olmasın.
Ne diyorsun lan sen?
Anlaşıldı, şöyle yapalım. O zaman sizin reçetenizi ben yazayım. Sen. Sana üç aylık fizik tedavi yazıyorum. L üç, L dört kemikte kırık, omurilikte çatlama. Sana da altı ay pipetten beslenme yazıyorum. Çünkü ağız burun kalmayacak. Sana gelince senin bel kemiğinden zar yapacağım. Anladın sen.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne durumda olduğunun farkında değilsin galiba. He?
Yo, farkındayım. Ama buradan kurtulunca olacakları söylüyorum.
Ezin lan şunu.